Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Kimyada gazların 9. videosu. Gazların su üzerinde toplanması. Hadi gelin bakalım neymiş. Arkadaşlar gazların su üzerinde toplanması da çok basit bir mantığımız, çok basit bir temel prensibimiz var. Buhar basıncı bulunduğu kabın hacmine bağlı değildir. Yani sen kabın hacmini ne kadar arttırırsan arttır, ne kadar azaltırsan azalt buhar basıncı değişmez. Sıcaklığı değiştirmediğin sürece, ne bileyim gaz olduğu için bir şeyde sıvının içinde bir şey çözmediğin sürece buhar basıncını değiştiremezsin. Biz PV nRT'de böyle düşünmüyoruz. Biz PV nRT'de V artarsa P azalır diyoruz ama burada olmuyor. Burada bir gazın bulunduğu, bir buharın bulunduğu yerin hacmini arttırırsan sıvı hemen buharlaşıp orayı dolduruyor, mol sayısı da artıyor. Sen bir buharın bulunduğu yerin hacmini azaltırsan buhar da yoğunlaşıyor. Yani buharın n'i V'si ile doğru orantılı değiştiği için N bölü V'yi birbirinden bağımsız değiştiremediğin için gazlardaki gibi hacmi artınca basıncı azalmıyor. Bu yüzden buharı PVNRT'ye katamıyorsun. PVNRT ve PVNRT'den çektiğin hiçbir yoruma buharı katamazsın. Yani PVNRT ile bir işlem yapacağın anda buharı çıkarıp işlemi yapacaksın. Salt gaz için sonucu bulacaksın. Toplam basınç için buharı bir daha ekleyeceksin. Yani böyle bir sistemde sen pistonu yukarı çekersen argonun hacmi artar, basıncı azalır, okey, ama buhar basıncı değişmez. Çünkü oluşan boşluğu su buharlaşarak dolduruyor. Pistonu aşağı itip argonun hacmini azaltırsan argonun basıncı artar ama buhar basıncı yine değişmez. Yani dolayısıyla bu sistemi çözerken salt argon için çözeceksin. Buhar basıncı için artar azalır gibi bir yargıya sahip olmayacaksın. Anlaştık değil mi? Mesela burada buhar basıncı 4'müş. Sistemin toplam basıncı 17. Demek ki buranın basıncı da 13. Hacmi yarıya indirdin. Bu iki katına çıkar. Ama bu değişmez. Buhar basıncı kabın hacmiyle değişmediği için benim hacim artarsa basınç azalır, ne bileyim hacimle mol doğru orantılıdır, P1 V1 P2 V2 P son V son gibi PVNRT'den çektiğim hiçbir denkleme buhar basıncını yazamam. Burada sistemin toplam basıncı için de bunu yapamam. Buhar basıncından arındırıp sadece gaz kısmı için PVNRT ve PVNRT'li denklemleri uygulayacağım. Burada mantığımız bu arkadaşlar. Pistonu yukarı çekersen oluşan boşluğu su buharlaşarak doldurur. Suyun buhar basıncı değişmez. Helyumun basıncı azalır. Toplam gaz molekülü sayısı artar. Birim hacimdeki desi artmaz. Birim hacimdeki su buharı molekülü sayısı artmaz. Çünkü hacmi ne kadar arttırırsan su buharı molekülü sayısı da o kadar artıyor. Kaba yapılan basınç yarıya düşmez çünkü atıyorum helyumun başlangıç basıncı at kafadan tamamen 10, bu 4 olsun. Bu 5'e düşecek, bu yine 4 olarak devam edecek. Bileşenlerden biri yarıya düşüp diğeri düşmediği için toplam basınç yarıya düşmemiş oldu.
Anlaştık değil mi? Şimdi bak 0,1 mol kalsiyum karbonatı ayrıştırdın. 0,1 mol karbondioksit çıktı. MA'sı 100 olduğu için 0,1. Karbondioksitin basıncı çarpı karbondioksitin hacmi çarpı eşittir karbondioksitin mol sayısı 0,082 çarpı 300 Kelvin. Şu 2 0 8.2 4.1 2 P eşittir 0,6 atmosfer. Bak ben bunu kim için yazabilirim? Karbondioksit için. O zaman kimin basıncını buldum? Karbondioksitin. Toplam basıncı değil. Çarptın 760'da milimetre olarak soruyor çünkü. 0 gitti 6 kere 7 42 36 daha 456 milimetre civa senin kabındaki karbondioksitin basıncı. Kapta başka ne var? Buhar. O kaç yapıyor? 30. O zaman kaba yapılan toplam basınç ne? 486. Yani sen PVNRT ve PVNRT'nin türevi denklemleri sadece gaz için yazabilirsin. Buhar kısmı için yazamazsın. Ne diyor ne diyor? Sıcaklık arttıkça buhar basıncının artış grafiğini vermiş. Helyum gazı ve buhar ile dengede X sıvısı vardır. Aynı sıcaklıkta gaz hacmi yarıya indirildi. Basınç 400'den 700'e çıktı. Bak helyumun gazının basıncına A'de buhara B'de. A artı B kaç oldu? 400. Hacmi yarıya indirirsen gaz basıncı iki katına çıkar. Buhar basıncı, ya buhar sadece sıvının, X suyun yok. Bu da bir X sıvısının buharı. Bu da değişmez. Fark etmiyor. Kaç oldu? 700 oldu. O zaman hemen 2A 2B 800, B yani buhar basıncı 100'müş. Değil mi? Bana ne diyor ortamın sıcaklığını? Bak bakalım buhar basıncı ne zaman 100 oluyor? 60 derecede. Demek ki X 60 derecede. Deney 60 derecede yapılmış. Anlaştık değil mi annem? Şimdi burada ne demiş? 1.6 gram MA'sı 4, 0,4 mol helyum var. 1.6 gram 0,1 mol CH4 var. Suyun buhar basıncı ve kaptaki toplam basınç 27 ve 777. Şimdi 27 buhar basıncıysa 777'den 27'yi çıkardığımda geri kalan 750'yi de bu iki gaz yapıyor. Anladın değil mi? Bu da 4'e 1 oranında yapıyor. 750'yi 5'e bölersek 150'sini bu yapıyor. 650'sini bu yapıyor. 5'te birini bu, 5'te 4'ünü bu. Bana neyi soruyor? CH4'ünkini soruyor. Bak gayet basit. Önce buharı çıkardım. Sonra geri kalanları mollerine göre paylaştırdım kısmi basınçlar kanununa göre. Mesela burada CH4 eklersen CH4'ün basıncı artar. Helyumun kısmi basıncıyla buhar basıncı değişmez. Buhar basıncı zaten hiçbir zaman değişmez de sıcaklık değişmediği sürece. Anlaştık değil mi işin mantığını? Hadi gel. Şimdi 1.4 152 760'a bölersen 0,2 atmosferini su buharı yapıyor.
Benim gazım 1.2 atmosferini yapıyor. Oda koşulları dış basınç iç atmosfer, iç basınç da 1 atmosfer. Çok dikkat et. Musluğu açtım, piston dengeye geldi şurada bir yerde. Dış basınç halen 1, o zaman iç basıncın da 1 olması lazım. Peki bu 1 atmosferin 0,2'sini halen su yapmıyor mu? O zaman benim helyumla O2'm toplam 0,8 atmosfer yapacak. Unutma. PV NRT'li denklemleri sadece gaz için yapabilirsin. P1 V1'i 1.4'ten alamazsın. Sadece helyum için yapacaksın. 1.2 çarpı 5. P2 V2 1 çarpı 2. Son basınca 1 diyemezsin. 0,8 dersin. Çünkü bu 1'in 0,2'sini halen su buharı yapıyor. Benim karıştırdığım gazlarda 0,8 yapmak zorunda. PVNRT ve PVNRT'den çektiğimiz denklemleri sadece gaz için yazabilirsin. Buharı çıkarmak zorundasın. 6, 2, 8, 10 çıkıyor. Buradan V son. Tamam değil mi? Bak dış basınç 1 atmosfer, burası da 1 atmosfer. Suyunki 0,4'müş. O zaman neonunki 0,6. Hemen buldum 1 atmosfer. Kaptaki toplam basıncın iki katına çıkması için ne kadar gaz eklenmeli? X mol gaz ekledik. Burası 1 atmosferden 2 atmosfere çıkacak. Ama suyun buhar basıncı değişmeyecek. Isıtmadım, soğutmadım, gaz eklemekte bana ne buhar açısından. O zaman basıncın iki katına çıkması için neonun 1.6'ya çıkması lazım. Peki 0,6 atmosferi 8V'de yapan neon 1.6 atmosferi kaç V'de yapar? Nihayetinde neonun sadece hacmi değişti. Hacmi azaldığı için basıncı arttı. P1 V1 P son V son yapacağım. Neonun son hacmi 3V oluyor. Ha, o zaman piston 3V yapacak şekilde sağa gitmiş. Toplam 12 idi. Burası da 9V. Şimdi sol tarafın hacmi değişti, basıncı değişti, molü değişti. İkiden fazla şey değiştiğinde veya denklemi hatırlamadığımda ilk durumla son durumu oranlıyordum. İlk basıncım 1 atmosfer, ilk hacmim 4, ilk mol sayım 2, R ve T sabit. Son basıncımı 2 atmosfer, amacım o zaten. Son hacmim 9'a çıkmış, son mol sayım 2 artı x. 2, 2, 4 gitti, x eşittir 7 mol. Anlaştık değil mi? Suyun buhar basıncı kabın hacmiyle değişmiyor. CO2'nin bulunduğu kaptaki basınç. Kaptaki basınç arkadaşlar CO2 artı suyun üzerinde toplandığı için buhardır. Kaptaki basınç CO2'nin basıncından büyüktür. Evet, buhar basıncı kadar büyüktür annem. CO2 gazının basıncı şu. Ve CO2'nin bulunduğu kaptaki toplam basıncı bilirsek evet çıkarıp buhar basıncı buluruz. CO2'nin bulunduğu kabın hacmi, kabın hacmi diyor. Ve basıncı ve kabın basıncı. Yani şunu bilirsem CO2'nin molünü bulabilirim. Hayır. Buhar basıncını da bilmem lazım ki bu toplam basınçtan buhar basıncını çıkarıp PVNRT yapabileyim. PVNRT'yi sadece gaz için yaparım. Toplam basınç için yapamam. İçinde buhar var. İkisi de gaz olsa toplam basınç için de yaparım. Buhar gaz gibi davranmaz arkadaşlar. Buhar sıkıştığında sıvılaşır. Gaz sıkıştığında sıvılaşmaz. Bunlar farklı. Tamam, buhar da bir gaz da sıvılaşabilen gaz. O yüzden PVNRT'ye uymuyor.
Helyum gazının basıncını arttırmak. Şimdi bak çok tehlikeli, çok tehlikeli bir şıkkımız var. P toplam P buhar artı P helyum. Buhar basıncını ne arttırır dedik? Isıtmak. Isıttım, buhar basıncı artmak zorunda. Buhar gaz gibi davranmaz. Isıtırsan basıncı artar. Beni hiç ilgilendirmez ne olur. Isıttım mı basıncım artmak zorunda. Toplam basınç sabit. O zaman helyum gazının basıncı ısıttığım halde azaldı. Hocam ya öyle şey mi olur? Bebeğim sakin. Gerçekleri değiştiremeyiz. Gerçekleri anlayabiliriz. Isıttık. Dengelemek için basıncı azalmak zorunda. Molü değişmedi. O zaman neyi artmış? Hacmi. Yani sıcaklığı iki katına çıkarırsan hacmi iki katından fazla artıyor. Bu yüzden basıncı azalmış. Anlaştık değil mi? Sıcaklığı arttırdığımda hacmi iki katından fazla artıyor. Sıcaklığı iki katına çıkardığımda. Tabii bunu buradan anlayamazsın. Bunu buradan anlayacaksın. Toplam basınç sabit. Buhar basıncı sıcaklıkla artmak zorunda. O zaman helyumun azalmış. O zaman sıcaklığı düşürdüğümde helyumun basıncı artar. Bak bir daha dengeliyorum. P toplam P buhar artı P helyum. Sıcaklığı azalttım. Buhar kesinlikle azaldı. Bu sabit. O zaman helyumun basıncı arttı. Anlaştık değil mi? Hız yayınlarından çok güzel bir soru. Pistonu yukarı çekersen zaten olmaz. Basınç azalır pistonu yukarı çekersen. Çünkü elle müdahale ettiğimizde kabın hacmi arttığında basıncı azalıyordu. Anlaştık değil mi? O zaman çok güzel bir sıvı buhar dengesi videomuzda bitirdik. Bu videoda bittiğine göre 10. videomuz ne? Gerçek gazlar. 11. videomuz Joule Thomson olayı. 11 video ile gazları bit. Bu sene sevdim ya. Böyle küçük küçük parçalar çok güzel oluyor. Minik minik hemen bitiriyoruz. O zaman beğen, yorum yap, paylaş ki ben de senin için çok güzel işler yapayım. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.